Bilmeyin kolla. Kelime İlber Hoca geldi. Bakıyor. Tamam. İlber Hoca geldi. Senin
Raziye sandık.
Mehmet Gül. Don't be late, but years late.
Çekiyorlar, ne yapayım şimdi? Nasılsınız peki? Sonra aşağıdan gelsin, aşağıdan gelsin.
Efendim biz basın mensubuyuz.
Aşağıdan, aşağıdan. İyi bir şey ama. Çok iyi.
Olduğu için anladım.
Nasılsınız?
Elhamdülillah sizi gördük, daha iyi olduk efendim. Sağlıklar, sıhhatler olsun inşallah.
Biz de efendim bil mukabele, sağ olun. Amin efendim.
Hocam hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Bekle Allah yardımcı.
Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Çekti mi?
Pardon.
Kolay gelsin.
Evet.
Aa, nasılsınız? Bunlar şeyler, hemen şeyler çıkartıyorlar. Kitap yok.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Allah'ım.
Yok, sağ olun.
Nasılsınız?
Efendim abi.
Sağ olun.
Böyle alayım abi.
Bizim sandık burası. Şimdi ne yapacağım? Unuttum, gene bunadım. Bir kere de gelecek. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Selamlar efendim. Hürmetler. Şeyimi alacağım. Bunu buraya bırakıyorum. Sizde artık.
Emanet bizde. Şimdi lazım zaten. Şurada burada.
Ha, peki atayım, ne olacak? Hayırlı.
Hocam atmadan buraya doğru lütfen. Bir fotoğraf alalım. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun efendim, çok teşekkür ederim. Şurası. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hayır, hayırlısı olsun inşallah.
Efendim, İHA Haber Ajansı. Evet efendim.
Bekliyoruz bakalım demokrasi.
Yoğunluk konusunda
Yoğunluktan haberim yok. Burada tanımlamam mümkün değil çünkü bura böyle çok yaygın bir sandıktır. Yani Şeyde bizim mahallenin halkında sabah 8'de kalkıp gitmek gibi bir heyecan yoktur. Bütün güne yayılırlar. Onun için benim ölçmem mümkün değil.
Peki.
Ben de dahil, bak saat 2 oldu, zor <laughs> yetiştim daha.
Temenniniz nedir efendim? Oyunuzu seçiminizi kullandınız.
Temennimiz şimdi saat 6'dan sonra gelirseniz size çok etraflı şeyler söylerim. Şimdi demokrasiye hürmetimiz <laughs> dolayısıyla sağ olun.
Çok teşekkür.